Sanat Kritik sunar. Yaz sıcağında bir esinti. Ahmet Hamdi Tanpınar. Dergah Yayınları'nın katkılarıyla. Podcast görselleri için İstanbul Üniversitesi Türkiyat Araştırmaları Enstitüsü'ne, jenerik müziği ve teknik altyapı için Ömer Şahin'e teşekkür ederiz. Editör Seval Şahin.
Türker Armaner anlatıyor. Huzur'un Zamanları.
Merhaba, benim Ahmet Hamdi Tanpınar'dan seçtiğim paragraf Huzur romanından, bin dokuz yüz kırk dokuzda ilk basım yapılmış olan İhsan başlıklı birinci bölümün altıncı kısmı. Bendeki edisyonda altmış sekizinci sayfada. Şimdi oradan bir paragraf okuyup sonra biraz üzerine bir şeyler söylemek istiyorum. Yalnız insanoğlunda idiydi ki yekpare ve mutlak zaman iki hadde ayrılıyor. İçimizde bu küçük idare lambası, bu isli aydınlık çırpındığı, çok basit şeylerle kendi mudil riyazesine soktuğu için, süreyi toprağa gölgemizle ölçtüğümüz için ölüm ve hayatı birbirinden ayırıyor ve kendi yarattığımız bu iki kutbun arasında düşüncemiz bir saat rakkası gibi gidip geliyordu. İnsanoğlu zamanın bu mahpusu, onun dışına fırlamaya çalışan bir biçareydi. Onun içinde kaybolacağı geniş ve biteviye akan nehirde, her şeyle beraber akacağı yerde onu dışarıdan seyre çalışıyordu. Onun için bir ıstırap makinesi olmuştu. Bir itiliş, haydi ölümün ucundayız, her şey bitti. Madem ki sıfırın bütününü kırdık, adet olmaya razı olduk, bunu kabul etmek lazım. Fakat hız bizi kendiliğinden öbür hadde götürüyor. Hayatın ortasındayız, onunla doluyuz, tekrar hızımızın oyuncağıyız. Fakat bu sefer, bu sefer terazi mutlak surette ölüme doğru eğiliyordu. Bütün ıstıraplar kendi misilleriyle artacaklardı. E bu paragrafta zaten Ahmet Hamdi Tanpınar'ın son derece merkezinde olan, yani Ahmet Hamdi Tanpınar yapıtının son derece e, ağırlıklı noktası olan e, zaman insan ilişkisi üzerine bir şeyler e, söyleniyor. Fakat bu noktaya nasıl geldiğiyle ilgili iki üç cümle söylersem, yani bu bölümde pasajın, okuduğum pasajın kadar e, şöyle bir mekan ve durum diyeyim var.
İhsan'ın, yani bölüm başlığında İhsan olduğunu söylemiştim. İhsan'ın amcasının oğlu Mümtaz, ailenin sahibi olduğu Nuru Osmaniye'deki nalbur dükkanından kirayı almaya gidiyor. E, zaten yani bir hemen öncesinde e, bu söz konusu. Dünya Savaşı öncesi e, bir dönemde ve bu dönem için ölümün basitleşmesi, üçüncü tekil şahıs anlatıcı Mümtaz, anlatıcının Mümtaz'ın belleğinden aktardığı e, bir tespit. Bu nedenle bir başkası da aynı e, anlatıcının Mümtaz'ın belleğinden aktardığı, Mümtaz'ın düşünce zincirinden aktardığı ne ölüm var ne de hayat var, ikisi de bizde. Bu alıntıydı. Şimdi pasaja dair bir şeyler e, söyleyebilirsem, özellikle hıza, devinime dair imgeler, Baudelaire'in modernite üzerine söylediklerine benzer biçimde marşandiz ya da saat gibi e, imgelerle kuruluyor. Bu nedenle de zaten belirli bir hem Dünya Savaşı öncesi hem belirli bir modernite sürecinin içinde hem ilaç almak için aslında çıktığı ve romanın bu şekilde başladığı, Mümtaz'ın baba yerine koyduğu amcasının oğlu İhsan ağır hasta. Bu nedenle de kişisel bir çaresizliğin içinde. E, ve bu şekilde de zaten e, bu hız imgesi, devinim imgesi belirli bir yol imgesiyle birleşiyor ve bu şekilde e, Mümtaz aslında bunları çoğunlukla yürürken, dururken, düşünürken fakat anlatı zamanının içinde karakterin de kendi karakter de kendi zamanını kurarak e, gerçekleşiyor. Baudelaire'den söz etmiştim. Bu bir benzerlik olmanın e, ötesinde zaten bu pasajdan on beş yirmi sayfa önce anlatıcı tarafından söyleniyor. Yani İhsan'ın e, Mümtaz'ı Baudelaire'le nasıl tanıştırdığı ve şu anda kötülük çiçekleri diyebildiğimiz Fleur du Mal orijinal adıyla şer çiçekleri e, diye geçiyor e, romanda. Onun kendisini nasıl e, etkilediği ve anlatıdaki deyişle bir başucu kitabı haline getirdiği durum. Dolayısıyla da e, burada doğanın ritminden, yani bu pasajda doğanın ritminden e, kopuş da vurgulanıyor ve modernite ile birlikte devinimin, hızın, zamanın da dönüştüğü, bilincin zamanın da başkalaştığı vurgulanıyor. Benim görebildiğim e, kadarıyla. Zaten alıntının ilk cümlesinde, okuduğum pasajın ilk cümlesinde yer alan yekpare ve mutlak zaman da bilincin zamanı ile doğanın zamanının bütünlüğünü ifade ediyor. E, öncesinde ve sonrasında anlattığı, anlatıcıdan öğrendiğimiz kadarıyla. Yani mahpus olduğumuz, bölünebilir anlardan oluşan doğrusal bir çizgi gibi tasvir edebileceğimiz doğanın zamanı ile tersine de çevrilebilen, düşüncenin özgürce aktığını yine anlatıcının deyimiyle vehmettiğimiz e, bilincin e, zamanı.
Bu paragrafta, okuduğum paragrafta yine öncesinde ve sonrasında da e, bu mutlak zamanın sadece bilinç sahibi varlığa, e, insana atfedildiğinden e, bahsediliyor. Biraz açarsak, kendisini yeryüzünde eylemde bulunurken tasavvur edebilen, mutlak zamanı inşa edebilen tek varlık olduğu için de sadece insan e, ıstırap çekiyor. Yine e, bir başka e, yazarla benzetmeme izin verilirse, burada yer yer, bazen de sık sık, yani Huzur romanında, başka romanlarında da yapıyor ama özellikle benim görebildiğim bu romanında, e, zamanı uzay cinsinden tasvir ediyor. Yani zamanı bir mekana dönüşmüş, içinde hareket edilebilen, özellikle de e, bu yekpare ve mutlak zaman diye işaret ettiği zamanın doğayla birlikte aynı zamanda kişinin kendi içinde de, kendi düşünce zinciri içinde de hareket ettiği belirli bir mekan gibi tasvir ediyor. Sık sık bu romana göz attığımda bana düşündüren William Faulkner yapıtlarında bunu çok gördüğümüz, özellikle de Türkçe'de Ağustos Işığı ve Döşeğimde Ölürken romanları. Ve dolayısıyla da bu mutlak zaman içinde insan, bu pasajdan öğrendiğimiz ve bu roman üzerine düşündüğümüz zaman, bu mutlak ve yekpare zaman içinde hem doğanın zamanıyla hem de bilincin zamanı arasında insan bir e, salınıma e, giriyor. E, Huzur romanındaki anlatı çerçevesinde ben buna iki zaman boyutunun daha eklenebileceğini düşünüyorum. Biri kolektif zaman, diğeri krizin zamanı, kriz dönemlerinin e, zamanı. Kolektif zamandan kastettiğim bu e, roman çerçevesinde e, bir siyasi birlik düşüncesi içinde bireylerin çoğu zaman farkında olmadan içinden geçtikleri bir toplumsal zaman, bir toplumun zamanı denebileceğini varsayıyorum. Özellikle yer yer Mümtaz'ın belleğinde çocukluğuna dair imgeler belirdiğinde ve belirli bir yine savaş, önceki eşiğinde oldukları değil, işte çok önceki bir savaşta siyasi olarak bulunduğu coğrafyanın nasıl değiştiği, nasıl dönüştüğü, bununla birlikte ailesini de nasıl başka bir aile, yani İhsan'ın ailesi olarak benimsediğini e, anlatıyor. Krizin e, zamanından kastettiğimde krizden, krizin kendisine mahsus bir zaman ürettiğini varsayıyorum. Mümtaz hem İhsan'ın hastalığı ile bireysel hem de savaşın hemen öncesinde olmaları nedeniyle kolektif bir krizin içinde buluyor kendini. Ve bunu yine sürekli İstanbul'un sokaklarında yürürken bu kriz üzerine e, düşünüyor. Ve kriz dönemlerinde de zamanın olağan dönemden daha farklı bölündüğünü, olağan dönemden daha başka biçimlerde e, zamanın seyrettiğini, e, aktığını e, varsayıyor. Yine huzurdan birkaç cümleyle e, bitirmek istiyorum. Alıntıladığım paragrafın geçtiği e, birinci bölümün altıncı kısmının sonunda insana dair anlatıcının yaptığı tasvirle.
Aklın serhaddinde hiçbir aydınlığın gölgelenmediği yerde kendi içinden aydınlık, pırıl pırıl tutuşan büyük su nergisiyim. Fakat hayır, o bunu diyeceği yerde, madem ki düşünüyorum, o halde varım. Madem ki duyuyorum, o halde varım. Madem ki harp ediyorum, o halde varım. Madem ki ıstırap çekiyorum, o halde varım. Sefilim varım, budalayım varım, varım varım diyordu.
Sanat Kritik sunar. Yaz sıcağında bir esinti. Ahmet Hamdi Tanpınar. Dergah Yayınları'nın katkılarıyla. Podcast görselleri için İstanbul Üniversitesi Türkiyat Araştırmaları Enstitüsü'ne, jenerik müziği ve teknik altyapı için Ömer Şahin'e teşekkür ederiz. Editör Seval Şahin.